Mis gibi yemek tarifleri nokta com'dan fırında kıymalı patates oturtma tarifi. Evet, öncelikle patateslerimi fırına vermek istiyorum. beş altı tane patatesi gördüğünüz gibi dilimledim, tuzladım, yağlanmış tepsiye dizdim. Üzerini yağlayacağım biraz daha. Ben bunları kızartmak istemiyorum, ağır olmasını istemediğim için. İsteyenler kızartabilirler. Hafif, hafif kızarana kadar fırına vereceğim şimdi. Evet, şimdi kıymalı harcımı hazırlıyorum. Biraz sıvı yağ koydum. Bir tane iri doğranmış kuru soğanımı ekledim. Pembeleşene kadar kavuracağım onu. Evet, şimdi iki adet sivri biber, iki adet kırmızı biber, iki üç diş sarımsak. Bunları da öldüreceğim birazcık. üç yüz gram kıymayı ekliyorum. Evet, kıymayı da biraz kavurdum. iki adet doğranmış domatesimi de ekliyorum. Şimdi tuz, karabiber ekleyeceğim. Pul biber. Bir kaşık kadar domates salçası. Bir çay bardağı su ekliyorum. Evet, kısık ateşte birazcık pişmesini bekleyeceğim. Evet, şimdi kıymalı harcımı patateslerin üzerine yayacağım. Evet, şimdi salçalı sosumuzu yapıyoruz. Bir kaşık domates salçasına bir su bardağı kadar sıcak su. Evet, salçalı sosumuzu şöyle kenarından bir yerinden dökeceğiz.
Evet, oturtmamız fırına gitmeye hazır. Ben domates ve biberlerle bu şekilde süsledim. Size dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Şimdi yüz yetmiş derecelik ısınmış fırına vereceğim. Yarım saat kadar pişecek. Evet, mis gibi yemek tarifleri nokta com'dan fırında kıymalı patates oturtmam hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.